Açıklama yapmak istemedikçe halen üstüme geliyorsunuz. Bak halen üstüme geliyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim. Yok halen 29 Eylül'de siz sana kanatlarını açıp gösterdi mesajları. Oğlum insan madem sevgiliyiz, beni Mehmet Fidan diye kaydettiğin zamanlar sevgili miydik? Artık yani Allah peygamber aşkına ne iftira at üstüme. Anladın mı? Hiçbir şey yapma. Sen git gene gece klaplarda eğlen, toz. Yani sen gerçek yüzün mü kardeşim artık, yani yalan söyleme bari. Millet üstüme gelmesin bari, anladın mı? Ne kadar salak bir milletsiniz siz ya. 29 Eylül'de sevgiliydik. Oğlum 1 Ekim'de başladığımızı bütün herkes biliyor. Arkadaşlar 1 Ekim'de o başladı sizin gördüğünüz. Lan ne saçma bir şey bu. Ay yazıktır, günahtır ya. Sen sabahlara kadar klaplarda takıl kardeşim. Abi şu kadarcık Allah aşkına beyninizi kullanın. Ya ben bunu ilişkide aldatsam, bak ben bunu ilişkide aldatsam bir sene neden ilişkimi sürdüreyim? 7 kez terk edilmeme rağmen neden ben koşayım, ben adım atayım? 3. Neden Adana'yı ailemi yanına getirip imam nikahı kıyayım? Neden abi, neden? Neden? Bu kız neden resmi nikah bir hafta kala, tam tamına 7 gün kala yine terk ediyor? Şu kadarcık beyninizi kullanın. Bak bende de deliller var. Ama hiçbirini onlar da gösterirsem biliyorum ne olacağını. Ya Allah büyük, göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Sen babanı engelleme, engelleme. Senin babanı engellemeye hakkın yok. Adam orada Suriye'de sana dün gece 2-3 sularında yazıyor. Bana da yazıyor. Neler yazdığını da biliyorsun.